Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar başlıktan anlayacağınız üzere Roblox'ta nasıl hızlı Robux kazanabileceğinizi göstereceğim. İsterseniz haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu benim Roblox hesabım ve arkadaşlar gördüğünüz üzere benim şu an hesabımda bir Robux'ım var. Bir Robux'ımı bir pantolona harcamıştım arkadaşlar. Peki ben bu Robux'ı nasıl kazandım? Bu arada arkadaşlar ben bunu parasız olarak kazandım. Otomatikman geldi. Peki bunu nasıl kazandım? Şimdi göstereceğim ama öncelikle arkadaşlar bir Robux'lık pantolonu göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim size. Arkadaşlar şu pantolonu görüyorsanız şöyle göstereyim. Sağ kenarda arkadaşlar size bu bir Robux'la aldığım pantolonu nasıl kazandığımı şimdi göstereceğim arkadaşlar. Bu arada bu pantolonun linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kiwipoints adlı bir siteye geldik. Bu sitede günlük anket yapıp sonra diğer anketleri yapıp puan kazanabiliyorsunuz. Puan kazandığınızda ne oluyor? Gifts kısmı diyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sürü giftler var burada, hediyeler var yani. Buradan istediğiniz bir şeye dönüştürebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela ne var burada? Roblox var, Minecraft var, PlayStation var, PayPal var, Steam var, Fortnite var, League of Legends var, iTunes var, Amazon var, Xbox var, Clash of Clans var, Netflix var, eBay Shop var, Spotify var, bir de YouTube için bir şey var arkadaşlar. Ben Robux yapmak için yani direkt Roblox seçiyorsunuz. Exchange KP to Robux, yani Kiwi Points'inizi Robux'a dönüştürün diyor. Burada yazıyor ki bir puanınız olması lazım diyor. En az Robux alabilmeniz için. Burada anket yaparak ve Daily Poll işte bu 0.1 veriyor. Diğer anketler daha çok veriyor tabii arkadaşlar. Onu Earn Points'tan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Daily Poll kısmına bastığınızda, yani günlük anket kısmına bastığınızda sizden böyle bir 5 soruluk bir anket var arkadaşlar. Buradan türlü türlü anketler yapabilirsiniz. Bu tabi günlük anket. Buradan pick deyip bir sürü çeşitli bunun yolu var arkadaşlar. Buradan yapıp 0.1 alabilirsiniz arkadaşlar. Mesela örneğin ben işaretliyorum gördüğünüz gibi.
Ve arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu 5 soruluk anketimizi bitirdikten sonra bize 0.1 veriyor. Bu biraz az. Diğer anketler daha çok kazandırıyor arkadaşlar. Hatta bir seçenek var. YouTube'a abone olun, Twitter'dan takip edin, Instagram'dan takip edin diye bir kısım var arkadaşlar. Earn Points kısmındaydı arkadaşlar. Earn Points'ten seçebiliyorsunuz onu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bize 0.1 verdi. Biz Earn Points'e basıp All Offer'a basıyoruz. Buradan gördüğünüz gibi offer'lar çıkıyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, konversiyonlar buradaymış. Şunları yapıp yine 0.1 alabilirsiniz. Şunlardan da normalde vermesi lazım ama vermiyor. Yine de şu üçünden veriyor arkadaşlar. Şimdi bu seçeneklerden birini seçip başlıyorsunuz arkadaşlar anket yapmaya. Başka ne kaldı? Evet arkadaşlar, böyle kazanıyorsunuz puanları. Sonra arkadaşlar hepsi 0.1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 oluyor. Şu bir kısmı. Sonra 10 olduğu an burası 1'e geçiyor arkadaşlar. 1 olduğu anda size bir gift kısmında kısım çıkıyor arkadaşlar. 1 Robux mı isterseniz, 5 Robux mı isterseniz, 10 Robux mı yoksa 50 Robux mı isterseniz diye bir seçenek çıkıyor arkadaşlar. Her puan bir Robux'a eşit, yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Ben şu ana kadar sadece 2 Robux kazandım arkadaşlar. Arkadaşlar işte böyle yapabiliyoruz arkadaşlar. Robux kazanabiliyoruz. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.